Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Yine bir PUBG Mobile videosunda sizlerleyiz. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Ama maşallah nasıl vuruyor bak, nasıl vuruyor. İzleyiciyiz böyle dümdüz. En güzeli ya, dümdüz izleyici olacaksın abi. Babam ooo, şeker gibi bak. O değil de böyle sohbet etmek güzel oluyormuş lan. Ben kaç günden beri tek kişiyim biliyor musun? O tek kişi de kendimim zaten. Ayrı ayrı ayrı. Allah razı olsun. Ben de kendime inanıyorum ama bakayım bu gidişatla çok zor. Lan diyecek şimdi biri, yarın çıkacak. Allah. Hayır be. Mesajlar ne güzel şimdi YouTube'da videoda çıkıyor. <laughs> YouTube'a da atacağım bunu. Çok tatlı. Oo. Dürbünü açmam lazım. <laughs> Şu an duygulandım, ağlayacağım birazcık da olsa. Neyse dur. Onun şerefine bir tane <laughs> şöyle vurayım. Şu an insan mutlu oluyor ha. Vay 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 vay. Siz iki arkadaşsanız. Vay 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 vay. Üzüldüm. Lan. Aykut amca yalnız değil. Hashtag Aykut amca yalnız değildir. Tamam yapıştır ama bu sıkıntıya <laughs> girebiliyor sonra. La vur lan. Allah Allah. Aa kaçmıyor da. Bu nerede lan? Kaçmıyor ama. Allah Allah, denk gelmiyor. Good luck. Ben de size inanıyorum. <laughs> İnşallah sizin sayenizde ünlü olurum, giderim böyle patır patır. Oğlum ne yapıyor orada? Ünlü deme, ünlü dediğim de o kadar ünlüye değil ya. Böyle iki izlenme güzel olsun. Arkadaşlar olsun.
Vay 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 vay. Oyun çıkmışlar mı? Ulan takip etseler de tatlı olurdu ama takip etmediler. 2 eksi 1 ben. Aha. Aha. <laughs> O da kalp yapıyor, ben ne yapacağım?
Reloading!
Lan oğlum neredesin?
Cover me! Reloading!
Vay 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 vay. Oğlum ey Allah belanı vermesin be. Heyecandan bütün her şeyi bıraktık gittik orada. Aha bir daha geldi. Dur bakacağım. Good luck. Allah razı olsun.
Reloading!
Sana da kalp yapacağım ama şöyle bitireyim ondan sonra. Nerede oğlum bu şimdi? Bana bir yerlerden sıkıyor ama. Oğlum Allah çarpsın sana da kanka <laughs> şey yapayım. Şimdi kalp bazen kalp olmuyor bak.
Cover me!
He? Valla onu zaten yapacağız. Allah belanı vermesin. Şimdi ekipten bir kişide eksik bilgisayar var. Yani ekip dedim de. Onunla beraber 3 olacağız. O şekilde korku oyunu, morku oyunu, bütün oyunlara Allah nasip ederse girmeyi düşünüyorum. Ama bakacağız. Önüm. Oğlum ben korku oyunu zaten korkuyorum. Bak bu PUBG'de bile korkuyorum ben. Çünkü bu arkadaşlar pusuyor.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ay babanın yanında biri varmış o yüzden. <laughs> Çocuğu bulamıyorum ki baksana. O bir yerlerden bana deniyor. Aa burada bir yerde. Vay bu çocuk sizi görünce o ne lan? Play one to bir. Vincent you subscribe. Beni aa çakala bak diyor ki beni yen sana abone olacağım. Yürü lan. Önce abone olsun ki bence sonra oynayayım. Korku oyunu. Okey okey. Ne diyeyim oğlum ben buna İngilizcem de yok ki benim. I am okay scrape. Allah belanı vermesin. Güzel güzel. My ID okey. Şimdi adamla bir de oynayacak. Saat kaç? 15 güzel.
Nice. Güzel. Adam, oğlum sen beni nereden buldun ya? Ama bura mıydı? Bura değildi ki. Çıkacağım mı? Allah. Kim biri oğlum? Şey. Hadi oğlum. Ama bak bu iki oldu. Okey. Bekleyeceğim bakalım. Şundan sonra bir tane atalım seninle. Kimmiş oğlum, bir içimizden geçecek galiba ama.
Reloading! Cover me!
O ne tarafta lan o? Ya ama. Bu birden sonra oğlum.
Cover me!
2 dakika var be. Yetişecek inşallah.
Reloading!
Şunu alalım. Babacım çık artık be. 3 tane mermi var zaten. Al. <laughs> Vallahi kanal VS şeyine dönüştü ha. Nereden çıkacaksın acaba? Hayır, mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti. Hadi oğlum. Oğlum ama çap. Bu kanalı VS yapayım bak diyorsunuz Şampiyonlar Ligi gibi gidiyor. Çok heyecanlı.
Cover me!
Hele bazıları var bana oynattırmıyor. Oh, o kafaya gideydi.
Cover me!
Ben daha ne diyeyim ki? Ben daha bıraktım.
Reloading!
Ah! <laughs> Çocuk full sola çalıştı ya. Geldi mi, burada mısın? Ay. Bir şekilde ölmüyor.
Ay.
Cover me!
30 saniye.
The red team leads with 30 seconds left.
Ah be. Son bir tane daha vuraydık, iyiydi.
Reloading! Cover me! Reloading!
Çocuk çok seri kaçıyor ha. <laughs> Adam göstermedi bile kendini. Daha geleyim mi? Gelmeye gerek var mı ya? Son noktayı da vurdu. Adam ID'sini bıraktı. Şimdi bir de adama ekleyeceğiz. Ekleyebilecek miyiz? Bakayım yer var mı? O da var. Dur önce bir şu ışığı alayım da. Kimdi o? Great Sefo Wix. Kardeşim ellerine sağlık. Duyuyor mu bilmiyorum da. Sağ ol kardeşim. Kendine iyi bak. Herhangi bir gün kanalda paylaşırım. Bak YouTube'da, TikTok'ta değil. Görüşmek üzere. İyi geceler. Let's go brother. Geliyorum. Bekle bekle geliyorum.